Arka, arkadaşlar mükemmel bir oyun buldum. Bu matematikte çıkarma, matematikte, matematikte size yüz aldırıyor. İnanın bana. Çarkı çevirelim. Bu oyun matematik, eğer bu oyunu oynarsanız matematikte yüz alacaksınız. Dersinizin çıkarma dersinin ortasında. Yemin ederim ki oyunun adı Puff Up, Puff Up, Pu iki F, Up, çift F. Bakın mesela kırk sekiz, kırk eksi dokuz, otuz bir. Gördüğünüz üzere. Benim, benimle aynı fikirde olanlar düşünsün. O mikrop da bak mesela. Gördün mü, böyle yapıyor. Buradan çıkıp da bazı yerlere ulaşabiliyorsunuz. Var ya, efsane bir şey bu oyun. Matematikte yüz aldıracak size. Eğer bu oyunu çıkar, bu oyunu çıkarma işlemlerinde matematikte yüz alacaksınız. Arkadaşlar şu an bakın dört, dört. Şu an mesela bunların hepsi birden elli bir yapıyor. Bu me-, bu zekanızın, zekanızı da geliştiriyor. Efsane bir şey değil mi? Bakın mesela şöyle iki yüz elli iki yapsak yüz otuz beş ediyor. Bunu elli altı ile çıkarsak yetmiş dokuz ediyor. Gerçekten de arkadaşlar zekanızı geliştiren en iyi oyun. Antrenmanınızı evde bu, bu oyunla yapabilirsiniz. Oyunun adı Puff Up. Puff Up. Yalnız haberiniz olsun. Şu an efsane bir şey ama. Hadi. Heh. Mesela doksan beş. yüz kırk dört de çıkaralım sıfır. yüz kırk dört değil de eksi bir şeydir. İlla ki değil mi? Bana güvenenler yoruma yazsın. Pat. Hatta ilk gösterim at-, açtım. Chat'e yazsın. İlk gösterim açtım. Lan!
Arkadaşlar canlı yayın da açmamı istiyor musunuz? Ee, canlı yayın falan filan açacağım. Şimdi şeyde e, haftaya haftaya inşallah e, dış, eğer bir dışarıya falan gidersek böyle ben canlı yayın manlı yayın falan açacağım. Anlayın. Efsane bir şey şu anda. Şu an canlı yayında görüyorsunuz animasyon versus matematik falan var. Onlar hani e, canlı yayında görünüyor. Onlar ilk gösterim. İlk gösterim deyip de hani chat'e yazdık ya. Canlı sohbet, canlı sohbet adında veriyor. Şu mikrobu yok edek. Hadi mikrop. İşte. Mikropları da öyle sıkıştırıp yok edebiliyorsunuz. Şimdi sekiz yüz sekize arkadaşlar doksan altı yüz yirmi sekiz ile çıkarırsanız altı yüz, altı yüz seksen ediyormuş. Bakın çıkartmaların en iyi yöntemi. Şimdi aa, böyle de çıkartma var. Bu da zeka geliştirici çıkartma. Bu sıfır ediyor. Aha, zeka geliştirici çıkartmalara merhaba. bin iki yüz elli ediyor hepsi. İş yerinizde tutar edebilirsiniz bununla mesela. Şimdi bunu on altı ile çıkartsak şöyle iki tane daha. Tamam. O efekti kullanırsanız, valla bunu kullanırsanız matematikteki çıkarmada matematik matematik çıkarma konusunda yüz alırsınız veya işinizde antrenmanınızı yapabilirsiniz.
Bir sekiz attım. <laughs> Kapı açıldı. <laughs> İlk gösterim açtım. Şimdi on altıları koyuyoruz. Şimdi dört yüzü otuz iki ile çıkarsak üç yüz altmış sekiz ediyormuş. doksan altı. Şimdi tekrar bir on altı daha sıfır. Haberim var onun sıfır olduğundan ama bunların hepsini topladık mı? Oo, şansa bak, bin beş yüz. Şimdi bunu bununla çıkarsak bin iki yüz kırk sekiz. otuz ikilerle çıkarsak üç yüz otuz sekiz ile yüz elli altı ediyor. Bakın böyle oluyor. Onu tuttu. Bakalım. Şimdi iş tutarına geçiyoruz. Para üstü kaç efendim? yedi yüz elli iki efendim. yedi yüz elli iki kala. Liranız kaldı efendim. Aha. Efendim buranın ne? Balance sheet.
Don't matter. Hold on. Oh, oh. Oh, hold on. Oh, oh. Oh! Shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I won. Easy, easy. Man, this game is so fun. I bet you not get as many coins as
I shall speed mi söylüyor onu? Öyle. Do you see that? Oh my god, it's crazy. Onu herhalde I shall speed söylüyor arkadaşlar. Benim dediklerime göre öyle. Benim dediklerimi düşünsün. <sighs> Eksi iki. Aha, mükemmel bir şey buldum. Şimdi bunu onunla çıkarırsak yüz dört eder. Arkadaşlar ilk gösterim, eğer videonun konusuna bakacaksanız bakın. Ee, sağ üst köşede çarpı tuşu var. Ona basıyorsunuz, bakıyorsunuz başlığa. Videonun konusu var işte orada. Siz hiç ilk gösterimde şeye bakmıyorsunuz ki. Patlıyordu he. Arkadaşlar patlattık. Patla hadi. Patladı.
Sadece bir altın geldi. Bu şey yüzünden. İki daha çıkardık mı o ediyor. Olur. O ediyor. <laughs> on altı daha. Aha! Arkadaşlar yeni özellik gelmiş. Aha, on ikiye bak. Suratını dağıtmışlar. Şimdi bunu otuz ikilerle çarpsak. Bir tane daha otuz iki etsek. Aha böyle ediyor. otuz iki hala ölmedi. Açar. Açtı bile. Demek ki onun çıkarması sonucu yüz doksan altı çıktı. Çünkü yüz doksan altı sayılı top çıktı orada. Bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Ama sonu burada böldüğüm için özür dilerim. Şaka yaptım. Hadi biraz daha oynuyoruz. Bekleyin. Tamam. Ama arkadaşlar videoyu burada böldüğüm için özür dilerim ama size size şu size şeyden bahsediyorum. O yüzden acilen o yüzden acil bir şekilde ilk gösterimime gelmelisiniz. Ee, ilk öncelikle diğer videom diğerki videomda kare like'cı adam pro kare like'cı adam pro dört bin altı yüz elli üç olarak her tarafa yayacağız veya kare tweetim kare sembollü tweetimizde birinci olmaya çalışacağız. Bu yarışmada birinci olmak için ilk gösterimime hepinizi davet ediyorum. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Ama bundan nasıl çıkacağız? Hayda. Oğlum. Bir şey yapacağım. Bekle. Ha şimdi olma da göreyim. Arkadaşlar ee, şaka yaptım ama şey diğer oyuna geçeceğiz. İki oyun üst üste getirdim. Şaka yaptım. Arkadaşlar siz şaka kalmayacaksınız değil mi? Ufak. Arkadaşlar bu sefer gene kandırmayacağım. Hiç kandırmayacağım. Oyunumuzu alacağız, geçeceğiz şimdi YouTube'a. Gene.
Arkadaşlar tabii ki de bunu açar. Şimdi biz bunu on dört ile çık on altı ile çıkarırsak yüz otuzu yüz on dört kalıyor. Peki yüz on dördü arkadaşlar neyle çıkaralım? yirmi ile çıkaracağım. doksan dört. doksan dört ile otuzu çıkaracağım. Gene yirmi. ikiyi çıkaracağım. ikiyi çıkarırsam şimdi yetmiş olacak. altmış sekiz yapacağım bakın. altmış sekiz. Dıt dırırıt dıt. otuz iki. Şimdi de yirmi. Evet, o mikrobu patlattık. İyi oldu. Şu mikropları patlatalım. Kardeş şimdi onu öldürün. Heh. Çok sıkışmıştı, öldü. Lan. Bunu biz kırkla çıkaralım. yüz yirmi sekizi seksen sekiz ediyor. Arkadaşlar haberiniz olsun. Likecı adamın patronu benim. Adamın. Efsane bir şey. Bunu altı yüz sekiz ile çıkarsak sıfır. Ha, doksan altıymış. <laughs> Ben bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar buna geçtik. He, bunu yukarılısınız be.
Arkadaşlar paşlı maşlı yerlere geldik. Biller aç açmaz. Bak otuz yedi eder. Bunu şimdi on, on üçle çıkaralım. Bunu da kaçla çıkaralım? altı ile çıkarsak kolay. Top sonuç iki yüz iki yüz. Bakalım şimdiki sonuca. Fark seksen üç altmış yedi. Ha sen yok ol lan. Yok ol. Yok olacak arkadaşlar, bekleyin. Şunlar bir yok olsun da içim rahatlasın. Hadi hadi. Yes. Yok ol, patla git.
I told you.
Arkadaşlar şurada biri patladı. He yaptım. Ağla. Arkadaşlar onu ağlatmayı göstereceğim bakın. Aha. bir sekizle patladım be. Yeah. bir otuz iki de eksilik yapar. bir sekiz bile çıkarır bunu. Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık. Aldı yolla. Leon Spike Grove sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Şu açılsın. Şu da açılsın. Tamam. Şimdi iki otuz ikimiz var. Bir tane dokuz yüz yirmi sekiz edersek bin yedi yüz yetmiş sekiz ediyor. bir dokuz yüz yirmi sekiz daha. sekiz yüz elli bir. Şunu da sıkıştıralım. Sıkış. Hadi sıkış. Sıkış. Merak etmeyin, böyle öldüremezler. Merak etmeyin arkadaşlar, bu mikrop işte o mikrop arızalı şu an gidiyor. O yüzden patlatıyoruz. <laughs> Patlat! Patlat! Ya patlatsana ya. Nasıl çevirebiliriz? Tableti mi çevireceğiz? Çık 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 çık. Bizim benim kızım kazanmam gerekiyor. Şimdi bakalım kaç ediyor? dört bin dört yüz, dört bin dokuz yüz kırk sekiz. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim derim artık. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar atmayı unutmayın.